Desde pequeño no le pudieron parar. Wakabayashi, un portero estelar.
Nadie me va a detener si la portería es de proteger.
Desde pequeño no le pudieron parar.
Wakabayashi.
Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere hesabımı tanıtacağım. Gördüğünüz gibi üç milyon seksen dokuz bin civarı bir Z P'miz var. altmış bir bin falan da şeyimiz var. Z A'mız var arkadaşlar. Evet, rekabet rütbemiz elmas, fazla oynanmadığı için elmasta kalmış bu. Onu kasarız sizlerle beraber. Geçelim hesaba. Gördüğünüz gibi buradan tabancalardan başlayayım. Bir dakika, şu an video çekiyorum. Davet atmayın lütfen. Glo'muz artı altı sınırsız. Koltuğumuz artı altı. Yani o zaten sınırsız, herkese sınırsız olarak veriliyor. M doksan üç R'miz artı altı altmış iki günlük. Deagle'ımız dört günü varmış. Artı altı o da. Böyle M doksan, M dokuz yüz iki artı altı, Zigan artı altı, Tek nine falan. Gördüğünüz gibi hepsini okumaya gerek yok. Yani kullanılan silahlar da dahil olmak üzere. Bütün hepsi artı altı. Bıçaklara geçeyim. Karambitim böyle artı altı sınırsız. Kelebek artı altı sınırsız. Atmaca aynı şekilde artı altı sınırsız. Baltamız da artı altı sınırsız. Burada bir artı altı usturamız, latifimiz var artı altı. Transform bıçağımız artı altı. Dikiş tutmamız artı altı. Gölgemiz artı altı. Hansmanımız artı altı. Hançerimiz de artı altı. Gördüğünüz gibi hepsini okumaya gerek yok. İngiliz anahtarı, kunucuk falan filan. Bombalara bakayım arkadaşlar. Burada bombalarımız hepsi, oyunda bulunan hepsi artı altı. Aslında bütün silahlarımızın hepsi artı altı ama sınırsız olmay-, olmayanlarımız da var. İkili bombamız var. M K üç iki, ikili C beş, tekli C beş, yapışkan bomba, hepsi de artı altı arkadaşlar. Burada geçelim ana silahlarımıza. Makinalardan baş-, makinalardan başlayalım silahlara. Kaybar. Kaybarımız artı altı, M dört A birimiz artı altı reisimiz. A U K üçümüz artı altı ve bin sekiz yüz bir günlük arkadaşlar, bunu sınırsız sayarım ben. <laughs> Burada M P T'miz yüz altı günlük artı altı. Burada M altı elvericimiz yirmi yedi günlük artı altı. Keleşimiz, hanım keleşi getir esprisini yapmazsak olmaz. Keleşimiz artı altı, dokuz günü var, kullanmıyorum zaten fazla. M dördümüz var burada bir tane artı altı. Mehmetçiğimiz artı altı. Scarlet'imiz artı altı. Fatih, X C R L, K T R sıfır otuz beş, bu da artı altı, Hava Taype, F N F L. Bütün silahlarımız artı altı arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Bütün makinalı tüfekler artı altı.
Buradan hafif makinalara geçelim. P P Bizon, U M P kırk beş, P doksan, Kriss Vector, Mekon, Tommy Gun, P P iki bin, gördüğünüz gibi M P beş, M P X, M P dokuz, A K S yetmiş dört U, silahımız da artı altı. Gördüğünüz gibi bütün hafif makinalarının hepsi de artı altı. Gerçekten oyunda bulunan nadir hesaplardandır kendisi. <laughs> Kendi hesabım diye demiyorum yani, bu herkes bunun farkında zaten, gerek yok. Pompalımız, U T S'miz artı altı. M dört Süper doksanımız, M üçümüz, Nova'mız artı altı. Şunlara zaten artı basılmıyor. Yükselt seçeneği yok gördüğünüz gibi, olsa yükseltirdim tabii ki. Gördüğünüz gibi beş yüz iki bin demirimiz, bir sürü yani silah basacak kadar malzememiz var ama basmıyoruz çünkü silah yok. Spas falan hepsi artı altı. Nişancılara geçelim. Gördüğünüz gibi bütün nişancıların hepsi artı altı. Kar doksan sekiz sınırsız bu arada. D S R'ımız da o da sınırsız. A W P'miz yüz on iki günlükmüş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası da böyle. Burada bir şey kalmadıysa özelleştirme kısmına geçelim. Özelleştirme kısmına geçtim. M dört A bir gördüğünüz gibi zaten full galaktik ve yani destansı şeyleri var. Kullanmadığım için öyle duruyor ama ku-, güzel yani. M dört A birimizde gördüğünüz gibi üst eklenti desen hepsi var. Olmayan var mıymış onu merak ettim. Olmayanlarımız da bunlarmış. Başka yok. M üçümüz. Bu M dört yüz altmış sekizimiz. Benim oyunda sevdiğim, en çok sevdiğim silahtır kendisi M dört yüz altmış sekiz. Eskiden beri bunu kullanırım. Scarlet. Bunun da bütün şeyleri var ama kullanmamış. Kullanmamışım öyle. Mekatronik falan her şey. Gördüğünüz gibi bir sürü kuantumu var. Scarlet, A K kırk yedi. Ben A K kırk yedide dürbün kullanmıyorum genelde. A K'de bana şu sıralar iyi geliyor. Meta da olabilir. M dört Spor doksanımız var böyle burada bir tane. Hile gibi pompalıdır kendisi. Bununla da bir video gelecek. Mekonumuz bu şekilde. Desenimiz Transfor ve Terminator var. Gördüğünüz gibi çok fazla vakit kaybetmek istemiyorum. Scout'umuz var. Her şeyimiz destansı, gördüğünüz gibi bir tane efsanesi varmış. Bu full efsane gösteriyor ama hepsinin de var yani. Eklentileri bir tane eksiği mi var? Atlantis bir tane eklentisi eksik. Gördüğünüz gibi bu da full destansı A U G. Bunun ön eklentisi, kuantumu falan her şeyi var. Burada M altı el vericimiz var. Kuantumu. Hep her silahımda kuantum vardır bu arada. Kriss Vector, Çeytak M iki yüz, Bora. Bu Kar doksan sekizimiz, bu Z S L sezon dört desen. Bu çok seviyorum bunu. Çok da güzel duruyor kuantumla.
Mehmetçik Pro'muz var burada bir tane. Çok güzel. Tommy Gun'ımız artı altı zaten biliyorsunuz. Desen daha çıkmadığı için bunun deseni yok. M P T'miz var. Burada ön eklentisi var kuantumlar ama ben kuantum sevmiyorum silahlarda fazla. Sniper olmayanların dışında. P doksanımız var. Galaktik deseni falan hepsi var. Colt'a baksana, Colt'a. Bu Colt'la dünyayı kurtarabiliriz bence. Desert Eagle'ımız var burada. World Cup iki bin on sekiz deseni var bunun da. Bunu çok seviyorum. E-Spor'dan, E-Spor desenden sonra en güzeli bu bence. M doksan üç R'ımız var burada. Ön eklentisi. Kuantumu falan var. Bir tane kuantumu var. Yani full. Glow'umuz, atmaca, ustura, bıçaklara geçtik. Bıçak desenlerimiz çok fazla var. Gördüğünüz gibi atmacamızda dört tane desen var. Usturamızda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bütün desenler var. Oyuna gelmiş geçmiş bütün desenler var usturamızda. Karambitimizi gördüğünüz gibi üç tane ise eksik. Bütün hepsi var. Kelebek bakalım kaç tanesi eksik. üç tanesi eksik. Baltamızda var bütün desenler. El bombasında bir de desen var. El bombası H K G üç demiş. G üç falan, bunlar çok önemli değil. Ama hepsi de artı altı tabii ki bu silahların. Evet arkadaşlar, başka gösterecek bir şeyimiz var mı diye bakıyorum. Ekstralarımızda şeyimiz yok. yüzde on tepmemiz yok. Bunun için de gelen özel tekliflerden Z P biriktiriyorum. Z A biriktiriyorum. Onunla yüzde on tepme e-spor seti alacağım. Evet, ürünlerimize bakalım. Ürünlerimizde Battle Royale bileti ilk Battle Royale geldi, geldiğinde K B T'ye katılanlara veriyorlardı bu deseni. O deseni oradan, bu şey desen diyorum. Bu itemi oradan almıştım. Kalp spreyi, takma at değiştirici, tamir kiti yüzde on beş, yüzde elli gördüğünüz gibi burası da. Burada da çok gösterecek bir şey yok. üç tane istatistik sıfırlamamız varmış. Materyallerimizde bir şey yok. Kasalarımızda yok. Burada birazcık destek almış. Bunları da sizlerle beraber açalım arkadaşlar. Vendetta altın garantili susturucu deste. Zaten bütün susturuculardan olduğu için çok ne çıktığını önemsemiyorum. Terminator koleksiyon destesi var. Bakalım buna ne çıkacak. Oo, full Terminator çıktı bu arada. Çok güzel bir şey yok. Galaktik desen garantili deste demiş. Ne çıkacak bakalım. M P T galaktik desen vardı bu arada hesabımda.
M üçe kabus refleks çıkmış. Artık bununla kabus refleksi takarsak bütün herkesi vururuz bu arada. <laughs> Çok, çok önemliydi. İyi ki geldin yani. Efsane premium, premium deste iki varmış. Bunu açalım. Ne çıkacak bakalım. Grafiti desem mi? Ölüyorduk grafiti desen diye zaten. Baksana şunlara, hepsi lazımdı bu arada. Glock, Fatih falan çıktı. Hiç önemsemiyorum bunları. Truva garantili desen demiş. Glock on sekize Truva refleks çıktı. Bu iyidir, iyidir. Yani umarım yoktur, bilmiyorum ama. Altın deste var otuz tane. Şimdi bu kadar açıp size videoyu çok uzatamayacağım için bunları açmayacağım. Şu altınlar platin kalacak. Gümüş deste de kalsın hatta. Süper taarruz destesi varmış. Bunları açayım sizlerle beraber. Boş çıktı gördüğünüz gibi. Bu da boş. Boş atıyor genelde. Yok artık, bu kadar da boş atmazsın. Oyuna gelmiş geçmiş en kötü deste olabilir bu arada bu. Av kamuflaj desem mi? Var mıydı acaba bende? <laughs> Seyrek. F N F al desen altmış. Çok iyi değil. Full nadir veriyor ya. altmış iken şurada destansı falan at da sevinelim yani. İyi bir şey çıksın. H K G üç. Yine önemsenecek bir, bir tane efsane çıkmadı bu arada. Çıkıyor mu bilmiyorum ama çıkmadı şu ana kadar. Sultan garantili deste demiş. Yıldırım demiş. Yıldırımı da açalım, videoyu bitirelim arkadaşlar. Kulağa yıldırım çıktı. O bende yoktu bu arada. İyi oldu o. Scout'a yıldırım desen çıktı bu arada. Kar doksan sekiz yıldırım desen. Bu güzel oldu. Ejder desen. C X dört. Buna bakacağım, merak ettim. Çeyta yıldırım desen çıktı. M dörde yıldırım desen en sevdiğim silahtır kendisi. Bu çok iyi oldu. Sultan garanti. Sultanları zaten sevmiyorum. Çok eskide kaldı. O yüzden videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Kabone, kanala abone olup konuşamıyorum. K K K K konuşamadım. Kanalıma abone olup destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoya da bir like'ınız varsa atarsınız. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.